Bu şiiri biricik eşim Hacer için okuyorum. Ben seni kurak toprakların yağmura olan hasreti gibi sevdim. Ben seni Ankara'nın ayazı gibi soğuk geçen gecelerde sevdim. Ben seni tan vakti doğan güneşin aydınlığında sevdim. Nasıl sevdin diye sorma, ben seni çok ama çok sevdim. Özlemeyi özledim senin olmadığın zamanlarda. Hasretine hasret kaldım senin yokluğunda. Çok bekledim seni lambası yanmayan o dar sokaklarda. Nasıl sevdin diye sorma, ben seni kör karanlıklarda sevdim. Her sabah pencereye konan kuşlara anlattım seni. Gözümden damlayan yaşlara döktüm içimi. Dağlara, taşlara, önüme gelen herkese anlattım derdimi. Nasıl sevdin diye sorma bana. Ben seni deliler gibi sevdim. Ben seni bir bülbülün güle olan sevdası gibi sevdim. Ben seni beni sevebilme ihtimalindeki ihtimali bile sevdim. Bana nasıl sevdin diye sorma. Ben seni nasıl sevdim biliyor musun? Dinle.
Ben seni kavrulmuş bir sıcağın ortasında, trafik lambalarında su satan bir çocuğun yüreğindeki umut kadar seviyorum. Ben seni soğuk kış aylarında sabahın köründe avazı çıktığı kadar bağıran simitçi bir çocuğun gözlerindeki umut kadar seviyorum. Ve ben seni dilenci bir kadının kucağında hiçbir şeyden habersiz uyuyan bir bebeğin meleklerle olan gülüşü kadar seviyorum. Ben seni Ahmet Kaya'nın ülkesini çok sevdiği kadar çok seviyorum. Çok
Çok seviyorum.